Akıl yok ki başta, ne işin var aşkta?
La bura deniz değil. Olan.
Aşkın kabahati yok, sevmeseydim keşke.
Ah, ben söyledim sana ya. Adam oradaydı ya.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Allahu Ekber.
Nerede?
İş verip tüydü, ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah.
Adam mı var?
Allahu Ekber.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü, ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah.
Sen...
Nerede?
Ben niye atladım? Ben hiç atlamak istemiyordum. Ya bu Harun niye kafasına göre atlıyor? Ben gidiyorum abi. Nasıl giriliyor buraya? Bunu alıyorum abi. Nasıl vereceğim? Ben gidiyorum abi. Bana düşman bulun amına. Anasını sikeceğim hepsini.
Abi bir durun ya. Uzaklaşma hemen ya. Haritada görüyorsun.
Bana bir tane M16. Beyler silahım var benim artık, tamam. Silahım olduğuna göre ben savaşabilirim herhalde.
Orada bir şey var mı küp?
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Ya ne sıkıyorsun ya bize?
Abi ben yan döndü benim ekranım.
Lan kim?
Ekranım yan döndü amına koyayım. Bir saniye, vallahi ekranım yan döndü.
Oğlum kim?
Abi bu nasıl düzelecek lan?
Ya başkan
Lan bilerek mi yaptım amına koyayım?
Sen emülatörü bayağı boz.
Kapat. Ya ben yan da oynarım ya.
nasıl bir saçmalık abi?
Yürüyün lan. Aa bu yan dönünce yan.
Normal PUBG bitti, bir de yan oynuyoruz ya.
Aa ileri tuşu yan oldu oğlum. Şu an çok karıştı her şey. Bak şu an çözdüm. Bak bir şey buldum aşkım. 5 ACP buldum. Çatışmaya gidebilirim artık. Aşkım orak buldum ha. Bu ne? Bir seviye çanta aldım. Aşkım bir şey buldum.
Baban
Pump grip buldum. Bayağı hepsini aldım aşkım. Aşkım benim silahım yok şu anda.
Ben aldım.
Bak bir şeyler buldum ha. Enerjiciyi buldum. Benzin buldum. Aha silah buldum aşkım. PP bir şey buldum. Oo mükemmel silahım var ha. Tamam şimdi çatışabiliriz. Hadi gidelim çatışalım.
Ya bir dur.
Çatışmak istiyorum ya. Enerji içeceği aldım aşkım. Aha kask buldum aşkım. Aşkım bir tane çanta var. Ben geliyorum aşkım, seni koruyacağım. Ama benim silahım çok iyi şu an.
Aşkım sen nereye gidiyorsun? Geri ya bilmiyorum.
Sen Andreas mı oynuyorsun? Bir dur anasını sat.
Arkadan gerilla taktiğiyle gidip analarını sikeceğim onların. Abi bu oyun böyle saklanarak oynanmaz ya. Gelin lan piçler. Aha.
Ona
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bu kim? Kimi vurdum ben?
Vay be.
Kimi vurdum ben? Anasını siktim adamın. De.
La düşman var düşman. Oo.
Kaç aga kaç.
Hay ben sizin.
Ya Ertuğ gel ya.
Abi beni vurdu biri. Amına koyayım öldürür.
Ya Ertuğ ne yapıyorsun ya?
Abi bok gibi oynuyorsun. Beni takip etseniz amına koyayım. S1217 mi öyle bir şey aldım.
yarrak gibi silah.
Ya birini görüyorum.
Nereden?
Birini görüyorum.
Aşkım o benim ben.
Kim var lan?
Pardon Kübra'ymış o arkadaşlar.
Bir bomba alayım da üstünüze atayım ya. Ne yapıyorsunuz?
Abi şimdi ben bunlara vurmayacağım, ırkçılık olur. Bunlara vursam kadına şiddet. Buna vursam LGBT. Amına koyayım kime vuracağım lan ben?
Ertuğ ters yöne yürüyorsun.
Hayır alana gidiyorum ben. Ananı sikeyim ben hangisiyim? İki miyim ben? Dur dur kendi gidiyor şu an. Amına koyayım kendi gidiyor. Vallahi kendi koşuyor.
Benim
Niye kendi gidiyor bu? Oğlum bu bak şu an hiçbir şey yapmıyorum ha.
Ertuğ ters yürüyor.
Abi Allah kahretsin ya. Adamlar bizi dövüyor resmen ya.
Bu oğlum.
Amına koyarım uçarak vuruyor, uçarak vuruyor, beni uçarak dövdü aşkım, uçarak sıktı kafama ya. Nasıl uçarak vuruyor ya? Aşkım bak şuradan duman çıkıyor ya. Orada bir şey yapıyorlar. Vallahi sonunu düşünen kahraman olamaz.
Bu sefer çok
Bu ne amına koyayım? Allah Allah. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Ah, ben söyledim sana ya.
Böyle bir şey olamaz. Amına koyayım ben soldan gideceğim.
Adam oradaydı ya.
Beni niye sağdan götürüyorsunuz ya?
Abi evleri lootlayın emrediyorum hadi.
Emredersiniz. Komple.
Doluşun abi. Her şeyi alın.
Abi çok iyi.
Aşkım ne yaptın? Klavyeyi siktin.
Giremiyorum. Tokilere indirin bizi bak.
Şu an Tokiler uzak da.
Tam acelemiz ne?
Nova'ya mı indirsem ya?
Uçak gitmiyor mu abi oraya? Gidince inelim orada.
Gitmeyebilir.
Hastanede inelim. Hastane. Hospital.
Ama orada loot yok ya.
Hastane iyidir ya. Orada ben bulurum bir şey abi. Neşter meşter bir şey kaparız. Serum, aşı. Gel.
Lan kim kime vuruyor?
Benim o benim.
Tamam Kübra'ymış Kübra.
Ya abi gel demek için birbirinize sıkmayın ya. Ya Erto. Tamam gördüm.
Rakip var rakip.
Araç nereden geliyor?
Abi çapraz ateşe düştük. Allah kahretsin amına koyayım. Lan benim karım ateş etti.
Adam
Aha gel orospu çocuğu gel. Ben nasıl dışarıdan bakacağım?
G. Ya inme.
Abi
atladı bayıldı anasını satayım.
Atladı lan dur.
G lan.
Ya niye atlıyorsun ama ya?
Basacağım.
Aa.
İnek var burada. İnek değilmiş lan, taşmış. Oğlum inek gibi duruyordu lan.
355 yönde. Erto. Erto şu silahı al gel al abi.
Abi Kübra bana bomba atıyor ya.
Mükemmel silah.
Niye bana bomba atıyorsun?
Bomba at dedin.
Salak kafama mı at dedim. Bana bombayı ver dedim ben sana. Abi hala yapamadım orayı.
Ananı sikeyim yanıyorum bile.
Geber. Dur seni iyileştireceğim. Arabaya bindim ben amına koyayım ya.
Adam var, adam var.
Ben bu takımla oynayamam ama.
La oğlum aracı al gel. Biz burada kaldık la. Aracı al gel oğlum.
Ya nasıl bu takımla oynayamam ama? Ne? Allah Allah. Kim kimi vuruyor yine ya?
Erto dur oğlum dur la.
Binsenize amına koyayım araba.
Dur dur oğlum dur.
Ya bir dursana.
Oğlum önde su var su var su var.
Bir şey olmaz.
Dur, dur.
Gitme su var. Anasını
Lan oğlum bir şey
Dur.
satayım.
olmaz. SUV bu SUV.
Anasını lan siktir git.
Lan arazi aracı değil mi bu? Abi çok salakça ya.
Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım.
Abi ya. Oğlum arazi aracı diyemem bunu amına koyayım ya.
Tövbe yarabbim ya.
Ya amın ırzını sikeyim. Abi bu aracın egzozu arkasında mı ya?
Abi biz GG olmayalım da.
Abi beni siktiler ya.
Bir sürü
Ben öleceğim sanırım.
Çok mu adam var?
Oğlum buraya park etmişler lan. Konvoy yapmışlar burada. Ben gidiyorum buradan.
araca gel araca araca araca.
Ya çift araba mı gideceğiz?
Aynen.
Küp atla küp.
Aynen. Gelin abi gelin bekliyorum.
Küp çabuk geldiler.
Abi gelin bekliyorum.
Aa bunu Harun devam et Harun.
Küp çabuk.
Adamlar o tarafta.
Harun.
La küp gelmedi küp gelmedi
Abi böyle bir şey olamaz.
Ya Harun.
anasını satayım.
Ya Harun ama niye bekliyoruz abi ya?
Lan ben oğlum beklemiyoruz beklemiyoruz. Tabanca çekmekleri almıyor.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Niye ben böyle AK Partili tişörtüyle geziyorum amına koyayım? Bu ekonomimiz çok iyi tişörtü bu.
Enişte tişörtüyle ben de geziyorum.
Bu ne? Ne alıyorum ben?
Ya niye vuruyorsun bana?
Silah çalışıyor mu diye baktım.
Sıçtım.
Furkan sen de gel. Hadi Erto.
Nasıl kurtaracağım sizi?
Erto Efe bas.
Ya adamlara vursana.
Bütün iyi niyetimle.
Evet. Kısa
Ya ben öldüm öldüm.
Yine mi öldü? Dur onu kaldıracağım. Geliyorum.
Ya Kübra senin atacağın yere.
Niye böyle oldu? Geliyorum kaldıracağım seni bekle. La İskender'i kaldıracağım ben. Gel birbirimizi kaldıralım İskender'i.
Çok saçma.
Biz şimdi hiçbir şey oynamadan öldük mü? Aha orada biri var.
mı vardı?
Ya Kübra.
Geldim geldim sikeceğim ondan anasını.
Ya Ertuğ ya niye gidiyorsun ama ya? Ya abi diyorsunuz. Sikeceğim.
Ben size dedim ateş.
Abi beni niye vuruyorsun orospu çocuğu? Beni niye öldürüyorsun amına koyayım ya? Ananı sikeyim düşman. Öyle orospu çocuğu. Aşkım birinin anasını siktim. Amel defterini kapattım.
Ay öldürüldüm.
Beni de öl. Bak öleceksin aşkım, öleceksin.
Ya niye öleyim ya? Canım niye gidiyor? Abi bu adam nefes alamıyor mu amına koyayım? Nasıl çıkaracağım kafamı? <laughs> Ya. Dur.
Kim var lan? Oha.
Sık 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 sık.
Ya abi olamaz ya. Bir beni vurdular ama ya.
Ha?
Neden atladılar arabadan?
Furkan öldü diye atladım. Furkan seni kaldırmaya geliyorum.
Yukarı doğru çık. Bayıra çık.
Ananı sikeyim, ne oldu? Niye öyle oldu? Abi yumrukla öldürdü herif beni.
Ya öldüm ama ya.
İnanamıyorum ya.
Aşkım orada.
La bura deniz değil mi amına koyayım? Canım gitti benim. Yo deniz değil burası. Abi çok salakça bu ya.
Diyorum.
Bu sefer alacağız. <laughs> Beni de bayılttı ya.
Gel küp gel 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 küp gel küp.
Beni de bayılttı ya. Yerde yatıyor.
Oğlum adam beni de öldürdü amına koyayım. Abi uyandırın bizi.
Burada.
Bu ne amına koyayım? Üstümüze çıktı.
Birinci olduk ya.
Amına koyduk be. Yes.
Furkan çok iyisin Furkan.
Toplam kaç <laughs> adam öldü?